Eyvallah. Elimi titrer senin Efe.
Kendimi bildim bileli var. Ara ara yapar.
Yaşlıktan değil diyorsun yani. He?
Yok ulan. Yaşlılıktan falan değil. Hayrola sen niye geldin? Arsada bir problem yok değil mi?
Yok yok. E sene geldim ben muhabbete. Deli ettik seni de bu yaştan sonra ha. Hallolur o işler merak etme.
Aman hallolsun. Otel önemli ha. Senin de sırtında ailen var. Dünya kadar adama bakıyorsun maşallah sana be. Biliyor musun? Hakkım geçsin istemem sana be.
Bu ne biçim laf Efe? Benim hakkım sana helal. Takılma sen oralara.
Eyvallah. Benim de hakkım sana helal. Ne de olsa ölümlü dünya ha.
Allah gecinden versin.
Yeter ki Allah insanı heveste bırakmasın.
O ne demek?
Ya şimdi hani yemek yerken şurana bir şey takılır ya. Yutmak istersin, yutamazsın. İşte hayat öyle takılıp kalmasın. Şöyle sofradan karnını doyurmuş, çekip gider gibi kalkmayı nasip etsin Allah.
Mümkün mü be o Efe?
Mümkün tabii. Yanında sevdiğin varsa yaşadığın güzel günlere şükredeceksin. Diyeceğini dediysen, duyacağını duyduysan gönül rahatlığıyla çekip gidebilirsin. Yoksa sonra
Sende var mı? Takılı bir şey. Ya söyle, Allah Allah konuşuyoruz burada. Yengem mi?
yengen elbet. Üzüm. Ya bu kadınla biz güneşli bir gün yaşayamadık ha. Her gün boranda karda bu ya.
Söyle. De hadi de. Ne diyeceksen.
Söyleyeyim mi lan?
Söyle.
Şu kapıdan teliyle, duayla, gelinliğiyle geçsin isterdim ben.
Ya sen benden kız mı istiyorsun? Karışmam ha.
Söyleyeceksin. Çayları soğutmuşuz be.
Senin oğlan ne yaptı Efe? Hiç uğramaz mı buralara? Ya cinlenme hemen. Konuşuyoruz şurada, sen demedin mi masadan doyup da kalkar gibi diye. E masada kalanlar ne olacak? Aklın onlarda kalmaz mı?
Kalmaz mı adamın aklında? Olsa yanında insan şöyle bir sarılmak ister sıpaya.
Şu ağaçtan bir yaprak düştüğünde toprağa, döner şöyle bakar bir ağaca. İşte ben bu ağaçtan düştüm der. Köklerim burada benim der.
Konuşmaz mısınız hiç?
Yok. Konuşmaz ki benimle.
Sen arıyor musun?
Yok.
Niye?
Konuşmamak küs olmaktan daha evla biliyor musun? Ararım da çıkmazsa eğer telefonuma anlarım ki küs. Bu ölümden zor gelir adama ha. Şimdi vakit yok. Konuşamıyoruz diyorum. Böylesi daha kolay.
Zor be Efe.
Zor elbet. Ama hayat böyle. Evlat böyle Faryalı. İnsan evladına sarılmak istemez mi hiç? Baksana şu ağaca. Dalsız ağaç olur mu hiç? İnsan evladına sarılmadan ölmemeli be.